Merhaba sevgili öğrenciler. İşte söz verdiğimiz gibi bu seferki videomuzda sizler için ders çalışma programı örneği hazırlamaya çalışacağız. Ancak bir önceki videomuzda başarılı olmak için nelerden vazgeçmeniz gerektiği, televizyon, cep telefonu, tablet, bilgisayar ve gezmelerinizden feragat etmeniz gerektiğini sizlere söylemiştik. Şimdi derece yapmak için ya da istediğiniz yeri kazanmak için işte bu ders programımızda bizi takip etmeniz gerekmektedir. Ders çalışma programını yapmaya başlamadan önce öncelikle neler yapmalıyız arkadaşlar? Burada da yapmamız gerekenler var. Elbette ki ne için çalışacağımızı belirlememiz lazım. Eğer ne için çalışacağımızı belirleyemediysek hangi dersleri hangi saatlere koymamız gerektiğini, ne kadar çalışmamız gerektiğini kesinlikle bilemeyiz. Çünkü hedefimiz olmadan ortalıkta dolaşır dururuz ve sonunda motivasyonumuz düşer, ders çalışmayı bırakırız. O halde neymiş? 1. Ne için çalışacağımızı belirleyelim. Şuraya yazalım mı arkadaşlar? Ne için? Ne için çalışıyorum? Bu birincisi arkadaşlar. Niçin çalıştığımızı belirledikten sonra mesela ne olmuş? Ne olsun? Hedefimiz hukuk olsun. Hukuk için çalışacağım. Hedefimiz belli oldu. Yani ikinciyi ne yapalım? Şuraya yazalım. Hedef hukuk diyelim arkadaşlar. Tabii ki çoğunuzun hedefleri farklı farklı olacaktır. Biz hedefimizi hukuk dedik. Hedef belirlendikten sonra arkadaşlar burası çok çok önemli. Zayıf ve güçlü olduğum dersleri biliyor muyum acaba? Yani zayıf ve güçlü yönlerimizi belirleyeceğiz. Zayıf, güçlü yönlerim. Ne demektir bu arkadaşlar? Tarihte mi zayıfım, coğrafyada mı zayıfım, geometride mi zayıfım, edeb Türkçe'de güçlü müyüm, kimyada mı güçlüyüm? Zayıf ve güçlü derslerimizin hangileri olduğunu mutlaka masamızın üzerinde bir kenarda not şeklinde yazalım ders programını yapmaya başlamadan önce. Bunları da belirledik. Şimdi zayıf güçlü yönlerimizden sonra hangi saatler arasında ben ders çalışmayı seviyorum? Yani en verimli olduğum saatler hangi saatler? Hangi saatlerde verimliyim? Hangi saatlerde verimli olduğumuzu belirleyelim. Bunu da belirledikten sonra en zorlandığımız dersi, bunu niçin yaptık arkadaşlar? En zorlandığımız dersi, anlamakta en sıkıntılı olduğumuz dersi en verimli saatimize koymalıyız ki zorlandığımız dersi rahatlıkla öğrenebilelim. Bizim yaptığımız hata nedir arkadaşlar? En sevdiğimiz dersi en verimli saatlerimize koyarız. En sevdiğimiz derse en çok zaman ayırırız. Bu büyük bir hatadır arkadaşlar. En zorlandığımız, en sevdiğimiz derse sürekli zaman ayırırsak tek yönlü beslenmiş oluruz ve sınavda kesinlikle ve kesinlikle başarısızlığa mahkumsunuzdur arkadaşlar. Sadece matematiği çalışırsan matematikle sınav kazanamazsınız. Sadece sosyali seviyorsan, ben sosyali seviyorum, sosyal çalışıyorum derseniz yıllarca sosyalde üniversite sınavına hazırlanır durursunuz arkadaşlar. Bunu kazanamazsınız. Onun için şu dört maddemizi öncelikle belirledikten sonra şimdi ders çalışma planımızı rahatlıkla yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bu TYT için bir ders planıdır arkadaşlar. Başlığımızda da vardı. TYT için hazırlanacak olan, daha sonra AYT için de tabii ki bir ders programımızı yapacağız. Sözel, sayısal, eşit ağırlıklar için yapacağız. Bu da TYT eşit ağırlıklar için hazırlıyoruz şu anda. Daha sonra TYT sayısal ve sözeli de yapacağız. Hazırlayacağımız program TYT eşit ağırlık programı olacaktır arkadaşlar. Şimdi eşit ağırlıkta neler vardır arkadaşlar? Veya TYT'de neler vardır? Önceliği neye vereceğiz? Eşit ağırlık, sayısal, sözel ayırmayalım. Hepsinde puan alıyoruz. Ancak ağırlık vermemiz gereken elbette ki biliyorsunuz iki dersimiz var. Türkçe ve matematiktir arkadaşlar. Türkçe'de 40 soru, matematikte 32, geometride 8 soru. Yani orada da toplam 40 soru var. Diğerlerinde de zaten tarih, coğrafya, felsefe ve din kültüründe 5'er, fizik, kimya 7, biyolojide de zaten 6 soru var. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi her güne arkadaşlar kesinlikle 3 ders koyuyoruz. 3 dersten az da olmamalı, çok da olmamalı. Çok olursa anlamını yitirir, az olursa kesinlikle aynı dersten sıkılabiliriz. Ve aynı nitelikli dersleri ya peş peşe koymamalıyız. Yani sayısalın arkasında mümkünse sayısal gelmesin, sözelin arkasında mümkünse sözel gelmesin. O halde ne yapalım? Öncelikle bu başlangıç programı arkadaşlar. Başlangıç programımıza günde 3 saat, 3 ders koyarsak en başta pazartesi. Yalnız siz saatleri kendiniz ayarlarsınız çünkü hanginizin hangi saatte okulda olduğunuzu, hanginizin hangi saatte dershanede olduğunuzu bilmediğim için buraya saat yazmıyorum. Saatleri siz kendiniz yazarsınız. Şuraya matematik yazıyoruz arkadaşlar. 2 saat yalnız. Bu yaptıklarımız 2 saat olarak alın. Şurada 2 saat. Matematikten sonra sözel bir ders koymamız lazım arkadaşlar buraya. Ne koyabiliriz? Türkçe, yani dil bilgisi dersi koyabiliriz. Veya şöyle yapalım. Önce matematiklerimizi yerleştirelim.
TYT için başlangıca 10 saat matematik koyacağız arkadaşlar. Ben bütün öğrencilerimin başarısının temelinde bu vardır. Kesinlikle disiplin ve sayısal veriler sürekli gözünüzün önünde olacak. Şimdi sayısal veriler nedir? Programın sonunda onları da size anlatacağım. Pazartesine matematiği koyduk. Salıyı atladık. Çünkü salıya başka bir sayısal koyacağız. İki sayısal ders koyacağım için sayısal matematiği çarşambaya geldik. Matematik çarşambaya kadar getirdik. Perşembeyi matematikte atladık. Cuma, cumartesi ve pazara matematik yazacağız arkadaşlar. Cumartesi, pazar muhtemelen çoğunuzun okulu ya da dershanesi olamayacağı için daha fazla sayıda, daha fazla saat ders çalışma şansınız, ihtimaliniz olduğu için matematiği bu üç güne peş peşe koyduk. Şimdi matematik 10 saat oldu arkadaşlar. Şimdi sırada en çok ihtiyacımız olan ders nedir burada arkadaşlar? TYT'de elbette ki Türkçe, yani dil bilgisi. Türkçe 8 saattir arkadaşlar. Benim başlangıç programımda matematik 10 saat, Türkçe 8 saattir. Başlangıç programım çünkü toplam haftada 42 saat olacak. Bu az diyebilirsiniz derece yapmak için. Evet ama bu başlangıç arkadaşlar. Daha sonra bunlar arttıracak. 50 saate, 55 saatlere kadar çıkacak. 60 saate çıkan programlar da olacak. Şimdi buraya Türkçe yazıyoruz. Türkçe 2 saat. Türkçeyi buraya yazdık arkadaşlar. İkinci Türkçemizi salıya atlatıyoruz. Çarşambaya gününe geliyoruz. 4 saat oldu Türkçemiz arkadaşlar. Şimdi Perşembe ve Cumartesi günlerine de Türkçe koyuyoruz. Perşembe ve Cumartesi günleri. Şimdi Türkçemiz sanırım 8 saat. Evet, 8 saat oldu. Türkçemiz 8 saat, matematiğimiz 10 saat. Şimdi arkadaşlar sıra diğer derslerin puan diyorum. Soru ağırlıkları hemen hemen birbirine yakın. 5, 6 ve 7 olarak gidiyor. Şimdi sıraya arkadaşlar fizik dersini koyalım. Fizik dersi matematik pazartesi olduğuna göre fiziği de nereye koyacağız arkadaşlar? Salı gününe fizik koyduk. Fizik dersi arkadaşlar başlangıçta TYT için tabi sayısal bu eşit ağırlık arkadaşlar. Yanlış düşünmeyelim. Eşit ağırlık. Fizik 4 saat yapıyorum ben başlangıç programı için. Fizik bir salı gününe 4 saat koyuyoruz. Bir de 2 saat koyuyoruz. Bir de cumartesi gününe 2 saat koyuyoruz arkadaşlar. Fizik dersimiz için cumartesi günü şuraya Çünkü cumartesi de oldu. Matematik, Türkçe ve fizik oldu gördüğünüz gibi. Sayısal, sözel, sayısal oldu. Şimdi eşit ağırlık için olduğuna göre fizik dersimiz 4 saatimiz tamam. Şimdi kimya arkadaşlar. Burada matematik sayısal, Türkçe sözel, kimya dersimizi sayısal olarak buraya yazıyoruz. 2 saat. Diğer kimyamızı arkadaşlar getiriyoruz. Cuma günü matematiğe bir ara ver. Şuraya çünkü bir sözel ders gelmek zorunda arkadaşlar. Şuraya kimyamızı yazıyoruz. Lütfen bu programla oynamayın arkadaşlar. Ha çok tabii ki kaydırmalar yapabilirsiniz saatlerde geç, erken. Ne bileyim matematik, kimyanın kimyayı matematiğin yerine getirebilirsiniz. Ama peş peşe sayısalları lütfen koymayınız. Şimdi kimyayı da hallettiğimize göre arkadaşlar sıra tarihte. Şimdi salı günü fizik, tarih. Şimdi 2 saat daha tarih koyacağız arkadaşlar. Diğer tarihimizde cuma günü matematikle kimya arasına koymamız lazım. Evet şuraya. Çünkü ne olacak? Sayısal, sözel, sayısal olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapmak zorundayız. Şimdi geriye ne kaldı? Coğrafyamız. Coğrafya şurada. Yalnız şunu belirteyim. Pazar günü başlangıç programımda benim arkadaşlar. Şurası başlangıç programı, şurası boş zaman. Gezmek için. Çünkü birinci, ikinci haftada haftanın 7 günü full çalıştığınız zaman bıkar ve motivasyonunuz düşer arkadaşlar. Onun için pazar günü öğleden sonra sizin vaktinizdir arkadaşlar. Şuraya coğrafya yazıyoruz. Buraya coğrafya yazdık. Şimdi 2 saat coğrafyamız daha var. Çarşamba günümüz nerede? Çarşamba günü matematik, Türkçe ve buraya coğrafya. Sözelden sonra, Türkçeden sonra sosyal geliyor. Çok sıkıntı değil. Türkçeden sonra rahatlıkla coğrafya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan eşit ağırlıkçılar için sayısaldan sonra sayısalın gelmesi sıkıntı yaratmaktadır. Matematik, Türkçe, coğrafya. Din kültürü ve felsefe kaldı arkadaşlar geriye. Perşembe günü birer saat din slash felsefe arkadaşlar. Din kültürü ve felsefe Perşembe günü birer saat yapıyoruz. Ayrıca din kültürü ve felsefeyi kendiniz ayarlayıp başka nereye koyabiliriz arkadaşlar? Şurası boş ve şurası boş. Birer saat ya da ikişer saat isterseniz istediğiniz dersi buralara koyabilirsiniz. Burada ne var? Salı günü biyoloji koyalım.
Biyoloji, fizik, tarih, biyoloji. Evet, sayısal, sözel, sayısal, sözel, sözel. Buraya yine biyoloji getireceğiz arkadaşlar. Perşembe gününe biyolojiyi getirmemiz lazım. Evet, programlarımız genelde böyle. Evet. Sözel, sözel, sayısal. İki tane sayısalın arka arkaya gelmemesine özen gösteriyorum. Çünkü eşit ağırlık öğrencileri kesinlikle sıkıntı yaşayabiliyor. Evet arkadaşlar, bu 42 saatlik bir program. Ayrıca felsefe ve din kültürünü şuraya bir saat din koyabilirsiniz. Şuraya cumartesi gününe felsefe koyalım. Evet. Lütfen din kültürü ve felsefeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Beşer soru, beşer soru üniversite sınavında sizin için çok ama çok şey ifade ediyor. Özellikle eşit ağırlıkçılar sizin için çok şey ifade ediyor. Çünkü fende sıkıntı yaşayabiliyorsunuz, matematikte, geometride sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onun için sözel, Türkçe ve sosyali kaçırmak gibi bir lükse sahip değilsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi ders programımız 42 saatlik bu şekilde. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Buralarda tekrar edip çözdüğünüz soru sayılarını mutlaka ve mutlaka sizden ricam var. Mutlaka ve mutlaka masanızın üstünde bir kağıt olsun. Günde hangi derste kaç soru çözüyorsunuz? Mutlaka not ediniz ve lütfen bu videonun altına her gün hangi derste kaç soru çözdüğünüzü lütfen bana bildiriniz. Ben sizin için çetele not tutacağım. Size koçluk yapacağım. Sizin nerelerde hata yaptığınızı kesinlikle size söyleyeceğim. Ve size üniversiteyi kazandıracağım arkadaşlar söz veriyorum. Lütfen not diyorum şuraya. Not. Hangi derste kaç soru çözdüğünüzü mutlaka yazıp yorumlarda bana bildiriniz. Bunu yaptığınız durumlarda arkadaşlar sizin isminize birer sayfa açıp çetele tutup size üniversite sınavına kadar koçluk yapacağım ve sizi takip edeceğim. Yani bir takipçiniz olacak. Mutlaka gerçekten bir takipçi, bir kontrolör olmak zorunda. Yoksa bırakabiliyorsunuz. Lütfen bırakmayınız. Bunu mutlaka yapın. Hangi derste kaç soru çözdüğünüzü not edin. Yorum kısmında bana yazın. Adınıza sayfa açıp sizlere koçluk yapacağım arkadaşlar ve size üniversiteyi kazandıracağım. Şimdilik hoşça kalın, başarılar diliyorum. Bir sonraki arkadaşlar programımız Sayısallar için olacak. Sayısal özellikle AYT sayısal bir arkadaşımız program yapmamı rica etmişti. AYT sayısallar için program yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı ve kanalımız videomuzu beğenmeyi, lütfen yorumda yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.